Altınordu Belediyesi, Başkan Aşkın Tören öncülüğünde, kesintisiz bir mesai ile sürdürdüğü altyapı ve yol çalışmaları ile yılların akut sorunlarına neşter vurmaya devam ediyor. Bucak Mahallesi'nde altyapının ardından asfalt çalışmalarını da tamamlayan ekipler, 15 sokakta bölge sakinlerinin 40 yıllık hizmet özlemini sona erdirdi. Muhtar Abdullah Şahin, Altınordu Belediye'mizin mahallemizde yapmış olduğu alt ve üst yapı çalışmaları ile mahallemizin büyük bir sorunu ortadan kalkmıştır dedi.
Bucak Mahallesi Muhtarı Abdullah Şahin, Altınordu Belediye'mizin yapmış olduğu altyapı ve üst yapı çalışmaları sona gelinmiş olup bu çalışmalardan ötürü mahallemizdeki trafik çok rahatlamıştır. Aynı zamanda bu yapılan alanlar devlet hastanemizle araştırma hastanemizi çok yakınlaştırmıştır. Bu çalışmalar mahallemizin büyük bir sorununu ortadan kaldırmıştır. Yapılan çalışmalardan ötürü Altınordu Belediye Başkanımıza teşekkür ediyor. Mahallemize hayırlı uğurlu olsun diyorum.
Yapmış olduğu hizmetlerden dolayı çok teşekkür ederiz. Ben bu mahallede aşağı yukarı 40 senedir oturuyorum. Evim 12 seneliktir burada. Ben bu hizmeti hiç görmedim. Allah razı olsun. Yollarımız yapılıyor. Çok şükürler olsun. Yani şu ana kadar gelen başkanların en iyisi diyebilirim. Allah razı olsun. Başkanımıza çok teşekkür ederim. Saygılarımı, selamlarımı sunarım. Allah razı olsun ondan.
Yollarımız yapıldı, çok güzel oldu. Sayın Başkanım Aşkın Tören'imize çok teşekkür ediyoruz. Emeğine sağlık.